Kupon kampanyası nasıl tanımlanır? Bu eğitimimizde bunu göreceğiz. Ekranımın sol tarafında bulunan fiyatlar ve müsaitlik, konaklama kampanyaları diyorum. Ekle butonuna basarak devam ediyorum. Şimdi burada 200 TL'lik bir kupon tanımı yapalım. 200 TL indirim diyorum. Kod kısmına yazdığım şeyi kupon olarak algılayacak. O yüzden buraya yaz 200 yazdım. Ve kampanya türleri arasından kuponu seçerek ücret dedim. Ücret 200 TL rezervasyon başına. Buradaki rezervasyon başına sadece bir rezervasyon, bir indirim. Gecelik dediğimiz zaman da gecelik olarak 200 lira indirim uygulamış oluruz. Rezervasyon başına diyorum. Devam ediyorum aşağı doğru. Şimdi burada acentemi seçiyorum. Tatil sepeti dedim. Satış aralığı veriyorum. Bu 3 gün içerisinde Haziran ayı konaklaması olsun. 1'i ve 30'u arasında. Tamam diyorum. Ve bunu bu şekilde kaydediyorum. Aktif deyip kaydettim. Şimdi bir konaklama girelim. Ekleyelim. Acentemi seçtim. Ve 2-6 Haziran arasında diyelim. Ara dedim. 15.000 lira gördüğünüz gibi. Şimdi şuradaki kupon kodu ekle alanı önemli. Yazdığım neydi? Yaz 200. Kupon kodunu ekleyip uygula diyorum. Ve gördüğünüz gibi 200 lira indirim uygulamış oluyor. Total 15.000 liraydı. 14.800 lira uygulamış oldum. Kupon kampanyası bu şekilde tanımlanır.